Herkese selamlar, hoş geldiniz. Her sefer dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık? Çok güzel bir soru. Tabii ondan önce hemen bir like atıp abone olup bir yorum atarsanız bir hemen onları bir giderelim. Şimdi bayağı bir vakit geçti. Neredeyse iki bin on üçe kadar geldik. Ve sonunda Avusturya'yı gerekli seviyeye indirdim. yüzde yetmiş sekiz. Bayağıdır da puan biriktiriyordum. Dedim bir anda basarım artık indiririm diye. Diğer herkesi yuttuk. Bastım, bastım, bastım. Evet, yüzde seksen ve kendileri artık bizim puppet'ımız. Yanlışlıkla bir sefer Economic Exploration'a bastığım için yüzde yirmi fabrikalarını almıştık. Artık yüzde yirmi beş aldık bu sayede. Ve Albanya'nın baktım ki bizim oldu. Albanya artık bize katılmaya karar verdi. Karadağ. Karadağ bize katılmaya karar verdiği için bu arada daha fazla puan alabilmek için bu şekilde bekliyordum. Artık aldığımıza göre de Subject'e geçebiliriz. Şimdi şöyle full sekiz buçuk sekiz buçuk kasmazsam diğer türlü olmayacaktı. O iş ondan mecbur olarak öyle yaptım. Ve Albanya aldığım için de hemen şuradan şu üç fokusta giderek şuradan ekstra olarak Naval Dockyard aldım ve bunlarla da hemen deli gibi Dockyard üretiyorum. Ve Albanya zaten bin tane üretmişti. Üzerine de biz de yani bin iki yüz tane falan vardı. İşte biz de üzerine ürettik iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, beş yüz tane bilmiyorum tam orasını. Ve şu anda bir ülkemiz daha tekrardan aşağı inmeye hazır. Bosna'yı da bir tık aşağı indirdik ve şu an Kıbrıs'a kaynak veriyoruz. Kıbrıs'a kaynak veriyoruz ama e, hepsini artık vızır vızır aşağı çekeceğiz. Tabii ki de önce bir ülkeyi tamamen yok etmek istiyorum. Mesela Kıbrıs'ın güzel bir e, bin sekiz yüz tane şeyi var. Konvoyu var. Bu konvoyu aleyhimize kullanmamız lazım. Şimdi kendilerine zaten military aid veriyorduk. İptal olmuş ama şu an onu fark ettim bu arada ben. Hmm, evet, iptal olmuş. Kendileri o zaman şu an kaç puanda bir bakalım. Kıbrıs, normal Kıbrıs iki yüz elli puanı var. Kuzey Kıbrıs'ın konvoyu kaç tane var? dokuz yüz tane. Tamam, o çok mühim değil. Şimdi dokuz yüz tane konvoyu buradan almamız lazım. Kendilerine şu an puanları da iki yüz elli demiştik. iki yüz elliyi indirmek için üç yüz konvoy yeterli midir? Hayır. dört yüz konvoy versek yani bir dört yüz elli ister gibi hissettirdi. Aynen, bir dört yüz elli konvoy, bunları bir tek seferlik gönderelim. Bunları bir seviye daha aşağı indirelim. Bir seviye daha aşağı indirirken bir yandan da biz burada Romanya ile uğraşacağız. Bunları sürekli olarak yatırım yaptım. Hala da yatırımlar gördüğünüz gibi devam ediyor. Romanya'nın biliyorsunuz ki altı tane falan fabrikası vardı. Artık gördüğünüz gibi on yedi tane fabrikası var. Neredeyse on tane fabrika ekledik kendisine.
Macaristan'a da dört tane falan, yani her toprağa bir tane olacak şekilde birer sefer bastık. Ondan sonra hiç bir daha slot açılmadı. Hiçbir şey basılmıyor gördüğün gibi. Full yaptık yani. Burada da altyapılar falan tamamen full. Hatta varsa hemen bir tane daha yatırım basabilirim ama gördüğüm gibi yok. Onlarda da o yüzden yüzde kırklara, burada da yüzde otuzlara kadar çıktık ve bir trilyon paramız birikti. Bu parayı niye biriktiriyorum? Çünkü aldığım ülkelerin borcu olabilir. O borçları da indirmek istiyorum ve şu an sürekli olarak bunların fabrikaları bitmedi. Gördüğünüz gibi mesela şimdi bastım, tekrar açılmış. Bunları hemen öne çekiyorum çünkü bunlar zarar eden ülkeler olduğu için bu paralara ihtiyacı var. Daha az, daha yavaş şekilde zarar etmeleri için. Yunanistan zaten batık, yapacak bir şey yok. O yüzden Yunanistan daha sonra basılabilir. Hepsini sivil fabrikayı biz çatır çatır buradan daha seri şekilde basıyoruz. Parayla basmamıza gerek yok. dört fabrika daha geldi. dört fabrikayla ne yapsak ki? Hmm. Vallahi her şeyi ikiye çıkartalım. Ne diyeyim? Her şeyi ikiye çıkartalım. Biraz daha gelirse bakarız ne yapacağımızı. Şimdi güzelce biz buradan kasmaya devam ediyoruz. Araştırmaları da manyak gibi şekilde yapıştık buradan. Bütün deniz araştırmalarını vızır vızır yapıyoruz. Hiçbir şey eksik kalmayacak. Zaten araştırma research speed'imiz uçuk düzeylerde, yüzde yüz otuz dört. Afrika ülkesi değiliz sonuçta. Şimdi nerede kaldı lan bizim kaynaklar? Gidiyor mu Kıbrıs'a? iki October iki bin on iki diyorsun. Nasıl lan equipment? Şimdi bizim başkent içeride diye çıkmıyor mu o kaynaklar buraya? Hadi be. O zaman e, şunlara yollayabiliriz sadece. Bosna zaten bir seviye daha yeni indi. İndirelim, alalım o zaman Bosna'yı. bin yüz altmış üç puan inmesi lazımmış. Vardır biraz konvoyu, varmış. Güzel. bin yüz altmış üç inmesi lazım. Ben direkt bin beş yüz altmış bir adedi vereceğim. Üzerine de e, onu değil. Şunu, şunu, şunu üretim olanları veriyorum farkındaysanız sadece. Nerede başka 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 yok. Tank bu var. Uçak bunlar var. E, yüz üretim, yüz üretim, yüz üretim, yüz üretim, yüz üretim. Üretimin tamamı işte. Ne üretirsek hepsi gitsin. Hiç yapmayın. yüz, aynen yüz. Şimdi şöyle tek tek bunları da bir garantiye alalım. bir, iki, üç, dört. Devam, devam. Tık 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 tık. En sona son seviye olunan bir garanti olalım. Aa bak bunu kaçırmışız. Tamam, bu şekilde bir yollayalım. Ee, Bosna'ya gidiyoruz. Aynen, Bosna büyük ihtimalle kapitülasyon gerçekleşecek. üç yüz politik puan lazım. Zaten otuz gün süre verdi. Konvoy önemli olan gidecek mi? Konvoy gider diye tahmin ediyorum. Tamam, onlar gidecek. Fazlası gidebilir. Zaten sıkıntı yok. Anekslediğimizde bütün kaynaklarını biz yutacağız. Hiçbir problem yaşamayacağız. Şu an Bosna'ya herhangi bir şey basıyor muyuz? Hiçbir şey basmıyoruz. Güzel. Benim de işime gelen bir durum.
Burada bir niye altyapı sıkıntısı var kardeşim? Bas şunu ya, bas ya. Kaç kere basacağız yani lütfen. Yugoslavya bayağı bir sivil attık bu arada. Artık güzel kar ettirmeye başladı. Biz ufaktan artık e, Romanya'ya girişelim. Romanya'yı indirelim aşağıya. Romanya'nın denize sınırı da var. Güzel konu dört tane de şey de var. Güzel konvoy da basar bu. Bunu alalım. İndirelim aşağıya. Şöyle üç yüz politik gücümüz kalacak şekilde basıyorum. Tamamdır. üç yüz yetmiş beş var. Şu an bir nokta iki trilyon da cebimizde paramız var. Çünkü ekonomik boom'a çıktı ülke ve para akıyor haliyle. Çok iyi oldu o bizim için ekonomik boom'a atması bizi. Şöyle bir tur daha basalım kendilerine. Ki zaten daha on günü var. on güne bakayım yedi yedi geliyor. yetmiş beş falan gelir. Bir tur daha basalım. Yet- Neyse sıkıntı yok. Gitsin de kaynaklar. Ee, gidiyor mu bakalım, hepsi gidecek mi, gidebilecek mi? bin beş yüz altmış bir adet toplanacak. Konvoyların önemli olan gitmesi. Konvoya gitmezse o kadar puan çıkmaz büyük ihtimalle diyeceğim de. Tüfekler mesela bak dokuz yüz elli beş adet şu an. Üretim hiç mi artmıyor mu lan? dokuz yüz hala dokuz yüz elli beş. Allah Allah. Sabit, e, büyük ihtimal sabit dokuz yüz elli beşe denk geldiği için gönderdi. Düştü mü seviye bu arada? Seviye düştüyse tekrar yollamaya gerek yok. İptal ediyorsun. Seviye olarak düşmüşler. Puanla biriktin. Anında kapitülasyon gerçekleşiyor. Güzel kapitülasyonlarla başlayacağız. Ee, Yunanistan'da seviye düşmüş bu arada. Gözümden kaçmadı. Değil. Yunanistan'da bir seviye düşürelim. Ardından gelen konvoylarla kimi indiririz? Ee, sırayla götürürüz işte bakalım. Evet. Wonderful. Borcu da aldık. Hemen borcu da ödedik. İşte bunlar sıkıntı. Orduları şu an hiç ellemeyeceğim. Yani hiç ellemeyeceğim kastım hepsini değiştireceğim direkt. Piyade üst piyadeye çevireceğim. Locked mı? Hangi? Şu ikisi locked anladığım kadarıyla. İtalya hayır. Defol git. Locked olanları çözemedim. İsyanlar için bizim seçtiğimiz e, şey bu. Aynen. Bunları kaldır. Niye locked durumda? Onu çözemedim. E, gelirimiz bu arada köpek gibi artacak. Çünkü bak sıfır direkt sekizden sekiz yetmişe çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Niye bu locked'lar hangisi? Değişiyor, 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 değişiyor. Değişmiyor. Değişmiyor, bu da değişmiyor. Şu da değişmiyor. Bu da değişmiyor. Lan bu ne? Sadece şu ikisi mi değişebiliyor? O ne saçmalık lan öyle? Allah Allah. Template is locked. Kilitleme falan mı var burada? Kilit mekanizması mı var? Ee, Change'leyemediğim mi var? Aynen, bunları sadece view'leyebiliyorum. Cannot remove special templates. Bunlar özel olarak Focus'tan falan almış anladığım kadarıyla. Ve bunlara herhangi bir şey yapamıyorum. Silemiyordu. Silemiyorum da. Sil, sileyim bari ya. Disbanded. Silinmiyor, edilmiyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Allah Allah. Çok ilginç. Neyse, bunları da araya defans olarak seçili değil mi orası? Aynen seçili. Şöyle neyse her yeri tutsunlar. on bir taneler zaten. Başlarına bir komutan çekip verelim. Şöyle şunları da şunun altına koyayım. Onlar da takılsınlar öyle kafalarına göre. Şimdi sıradaki hedefim aslında e, Hırvatistan mantıklı olarak. Yunanistan'ı bir seviye aşağı çekeyim şöyle. Hırvatistan bana çok mantıklı geliyor. Güzel üç e, tane konvoyu da falan da var. Konvoylar zaten geri bize geldi. Hırvatistan'ın durumu nedir? Hemen serisinden bakalım. Kapitülasyon cenneti başlıyor zaten. Hmm, Kroatya iki yüz otuz bir lazımmış. Önce kendisine bir dört yüz tane, tamam dört yüz tane verelim. Ondan sonrakiler zaten büyük ihtimalle en dibe çekmeye yeter. Bir otuz tane bir gitsin. dört yüz tanesi buna. Şunları iptal edelim biz. Düzenler bir şey açarız oradan sıfırdan. Araştırmalar vızır vızır bitmeye devam ediyor. Hafif silahlar, ağır silahlar, onlar bunlar. Hepsini açıyoruz. Bir gemiler çıkartacağız. Akıllara zarar. Şunları aldıktan sonra bu arada çok rahatlayacağız. Bu, ulan sana para versek ne olur? altmış milyar istiyorsun. Seni parayla değil de Macaristan'ı parayla indirsek nasıl olur? O daha kolay gibi. Ne istiyorsun? yirmi. Yani üç kere veririm o parayla buna. Bunu, bunu parayla indirmeyi deneyelim bakalım. dört yüz milyar doları buraya harcayalım. Zaten para kazanıyoruz artık. Hiç sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Accept, accept, accept de kardeşim. Ayıp oluyor yani. O kadar accept nereye gidiyor bunlar? İnsan düşünür yani. He? Hadi kabul, kabul, kabul seri. Para veriyorum. Şu an anlamayanlar için e, para veriyorum. Ülkeye para veriyorum. yirmi milyar, yirmi milyar. Para karşılığında da ülkeden hisse alıyorum gibi düşünebilirsiniz. Tamam. yüzde elli altıya çıktı. Denk aynı anda kapitülasyon gerçekleşebilir. dört yüz altmış borcunu kapalan. Bu arada kâra geçti gördüğünüz gibi Macaristan bizim yatırımlarımız sayesinde. Borcunu da yakında öder, öder diye tahmin ediyorum. Yani çünkü aynen borcunu da kapattı. sıfır nokta ona çıktı. Çok iyi. Macaristan toparladı. Romanya'ya ki bunu yaşatabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Ama denemek isterim aslında. Neden olmasın?
Ee, şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir taktik üzerinden gideceğim. Roman şey Macaristan'a Macaristan'a para vereceğim. Romanya'ya politik güç vereceğim. Arada öyle bir denge kurmayı planlıyorum. Buna politik güçleri basacağım. Ama buna ise paraları basacağım. Öyle bir denge kuracağım. İkisini de aynı anda yutacağım. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Romanya kurtarılmaz büyük ihtimalle. Çünkü çok sıkıntılı yani. Vergiyi arttırması zorunda. Vergiyi arttırmadan kar etme şansı yok. Vergi hayatın her yerinde olmalı ama abartı olmadığı sürece. Mesaj umarım o git götürmek istediğim yere gitmiştir. Evet, para yani para artarsa tabii ki bu erken olursa sonra paraları şey veririz. Evet, bir seviye düştü bu arada gördüğüm kadarıyla. Evet, Hırvatistan bir seviye düştü. bin yüz yirmi beş puan daha düşmesi lazım. bin yüz yirmi beş puan daha düşmesi için iki bin üç yüz elli dört adet gemimi versem çok rahat bir şekilde düşüyor. Ben üç bin yazayım buraya. Direkt hepsi gitsin. Ve artık Hırvatistan'ı da yutalım ki kafamız rahat etsin. Ee, Yunanistan borç e, sıkıntısı girmiş. üç trilyon borcu var. üç yüz kırk üç binini bize kilitliyor. Kabul edeceğim ya artık. Mecburum. Yani yapabileceğim çok da bir şey yok aslında. Kabul etmek zorundayım. Aslında kabul etmesem de olur yani. Bir şey değişmeyecek kabul etmesem de bu arada. Kabul etmezsem şöyle bir fark olacak. Ee, yani bir şey değişmeyecek. Her türlü hani istediğim ülkeyi yuttuğum zaman ben ödeyeceğim bunu. Ha şimdi daha sonra ama sonra ödemeyi tercih ediyorum. O yüzden e, bankrupt zaten bankası boş, boşaltı dursun. Benlik bir sıkıntı yok. Kendi kendini bitirmeye devam edebilir. Hiçbir problem teşkil etmiyor. E, şunları daha sonra basarız. Şunlar bitsin. Dur, ona değilmiş lan bunlar. Madem bu topraklar bizim kardeş, bu topraklara o zaman yatırımlar. Dur, sana aneksledikten sonra basacağım onları. Kosova'da diyorsun ha. Al o zaman Kosova'yı. Kosova'ya basıyormuşsun zaten aktif olarak. Al, tepeden basmaya başla. Güzel güzel. Sen bir kurtarsan şu zararı keşke be. sıfır altmış sekiz çok zarar ediyor. Neyse, yüz milyar dolar çok değil, çok değil. Ee, paraları e, gene buraya aktarıyoruz. yüzde altmış bire çıktı burası. Buraya da politik güç verelim. Şuradan da bir endüstriyel yatırımları yapalım. yirmi milyar dolar alıyorsun artık birader. Bir sıkıntı. Üf. Biz ne kazanıyoruz lan öyle? dört buçuk ne diyorsun sen? Biz uçmuşuz. Biz uçmuşuz. Vallahi biz uçmuşuz ya. Vatikan Vatikan dedik. Fırladı ya ülke. Fırladı, fırladı geldi. Like attınız mı bu arada? Videonun başındayız. Like attınız mı? Atmadıysanız bir like'ınızı alayım.
Bir, bir alayım ben bir onu. Bir, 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 bir. Bir alıversem. Siz, size zahmet olmayacaksa tankları şunları daha fazla basabiliriz ya. Ee, şunları da beşe çekelim. Yavaş yavaş bunlar da çünkü beşer tane basılması lazım. Yani final olarak şu seviyeye gelinceye kadar aslında fabrikalar basılabilir. Bana kalırsa şunlar da beşer tane olacak düzeyde. Bu seviyeye gelinceye kadar basılsın. Almanya sana da geleceğiz. Sana da geleceğiz. O paracıkları ben cukkalayacağım yani. O paralarla işte e, burada mesela Fransa'nın iki trilyon borcu var. Bunları ödeyeceğiz. Ya Belçika'nın mesela zarar ediyor köpek gibi. Ya da mesela Polonya'nın üç buçuk trilyon var. Onlar artacak. Sen, senin parayla onu ödeyeceğiz. Senin parayla onları ödeyeceğiz. Ee, kaç gün kaldı? Aneksleyeceğim için Hırvatistan'ı şu an şey yapmıyorum. Gitti bu arada. Niye yutamadık biz onu? Ha, trigger tam bureaucratic drain'de olduğu için gitmiyor şu an. Ee, tamam tamam. Modify military. Biz onu unuttuk. Bureaucratic drain olayını unuttuk. Şimdi o zaman bir sonraki ülkemiz olan hangiydi lan? Neydi lan? Ee, Slovenya'yı alalım. Onu da alalım. Kaç puan? Dur lan, kapattık hemen. Kaç puan lazım? dört yüz yetmiş sekiz. Ne var bende? Konvoy yok ki, hepsini yollamışız. Tamam. Ne varsa beş bin tane diyorum ben. Gitsin. Dur beş bin demeyelim de. Kalsın bende. Ben her şeyi, ürettiğim her şeyi yollayayım gene. Şimdi sıkıntı çıkacak. beş bin diyeceğiz. Kapitülasyon anında falan son gününe denk gelecek böyle bütün hepsini bir anda hurra yollayacaklar falan, zarar edeceğiz biz. Hiç gerek yok. O yüzden elle yollayalım şöyle üretimi. Üretimden ziyade cepteki her şeyi de yollayabiliriz aslında. Ama o bize biraz zarar verebilir ya. Onu zararı şey olmamak için. Şimdilik böyle iyi. Şimdilik böyle idare edebiliriz bana kalırsa. Evet, person, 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 person. Okey. Go. Go over. Hadi git böyle. Üretimi alsın, yutsun. Afiyet bal şeker olsun. Şuradan devam ki, devam ki. Bütün gemi yatırımlarına devam ki. dört yüz olmuş. O zaman bu dört yüzü buraya basıyorum. Ee, şu borcumu ödüyorum. Buna da yatı paracıkları aktarıyoruz. Bu yakında G G olacak. Buna zaten para vermekten kendileri uçtu. Bayağı sağlam parası oldu. Dur, para kalmadı. beş yüz milyar dolar bunda birikti. Bu beş yüzü alacağız zaten. Para kazanmaya başladı. Daha da zarara düşeceğini düşünmüyorum ben. Ki ben oldukça buna denk geldikçe de yatırım yapmaya başlayacağım. Ee, Slovenya'yı basmaya devam. Slovenya zarar etmemeli asla. Bu sırada zarfında San Marino'da bir sıkıntı var mı? Yok. Güzel. Şöyle basalım.
Sen, sana da basım emrini versek hiç fena olmaz. Bureaucratic Training ne kadar süresi kaldı? April. Ufak bir aksaklıktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Macaristan'a birazcık paralar verdim. Ee, bu sırada tabii ki boş durmadım. Ee, buna da birazcık para, birazcık politik güç falan filan dengele bir şeyler yapmaya çalıştık. üç yüz politik gücüm varken ve bürokratik drain'im kalkmış iken ben diyorum ki şeyi hemen... Aa, Slovenya iniyormuş. İndirelim. İndirelim. Slovenya ile beraber aslında ikisini beraber yutmak isterim. Ama tahminimce ikisini beraber yutamayacağız. Şöyle zamanı ilerletmeden önce sana para versek kabul eder misin diyeceğim de sana bir darbe patlatmamız lazım, biliyor musun bak. Sana, sana bir darbe vuralım. Sen yüzde yetmişe doğru çıkarsın zaten. yüzde yetmiş beş successful diyor zaten. Ne oldu? Olmadı mı? Defeat the coup. Allah ulan yüzde beş mi ne defeat vardı? Nasıl kaybettik? Ay şansımıza tüküreyim ya. Nasıl başardık biz onu kaybetmeyi ya? Bu zaten buna, buna da darbe lazım ki. Bunda da nane nane bunu alamıyoruz ki. Yok, bunu da alamayacağız ki. Oradan biri hissesini mi sattı? Ne oldu lan? Bir şey oldu bir anda orada bak. Tamam. O zaman puan biriktireceğiz. Bir şuna darbe koyacağız. Bir şunu aneksleyeceğiz. Oo, bu ne böyle birader? Senden para versek. Sena Sena. Sana, Sena para vereyim. Reject diyor kardeşim. Para, parayı alıyor ama. Param gidiyor, reject diyor. Ben anlamadım bu işi. Şuradan yüz politik buradan yüz politik buradan alalım. Buna darbe vuralım. yüzde doksan yedi başarılı yani. Şaka yapmayın bana. Ha şükür. Dramatik bir sahne cidden. Çok dramatik. Güzel. Sağlam kar da ediyorsun. Güzel. Yani sağlam dediğimiz zarar etmiyor en azından. Zarar etmemesi benim için yeterli bir ülkenin. Benim olması için. Oh, very well. Vallahi yüzde otuz dokuza düştü bir de şeyi. Neyse ama hepsinden üstün en azından. Bir tur daha buna darbe deneyeceğim. Bakalım olursa olmadı. Yapacak bir şey yok. Bu arada gelirimiz muhteşem derecede arttı. dört nokta yetmiş dokuz milyar dolar kazanıyoruz. Ve bütün yatırımlarımız max seviyede. Tabii bunları oynamayacağım. sıfır milyarda kalmasını istiyorum. Çünkü oynatır, oynatırsam welfare'ın uçacağını biliyorum. sıfır milyon diyor şu an. Sağlığı oynattım, uçtu. Bunları hiç oynatmayacağım. O yüzden bunları erken safhada bu bilgiyle beraber Afrika Cumhuriyeti'nde bunları erken safhada maksimumda tutmak istiyorum. Ki ilerleyen safhalarda benden fazla para almasın. Diğer türlü çok para alıyor çünkü. Çok para alıyor. Şu an büyük ihtimalle değiştirmeye kalksam benden nüfusa oranla alıyor sanıyordum da ben paraya oranla alıyormuş. O biraz saçma olmuş. Kazancımı oranla niye oranlıyorsun ki kazancımı? Ne alaka ya? Bir tur daha ben para vermeyi deneyeceğim. İnşallah kabul eder.
Evet. Gene reddetti. Güzel. Gene dolandırıldık. yüzde elli yedi şansla olabilir. Sonuç gene lose. Hayda. yüzde yirmi yediye düştük. Fast growth'a düşeceğiz ya da no change. No change. No change. Kesin. Kesinlikle no change olmalı. Ee, bir an korktum. Sesi kısmıştım da sesi açmadım diye. Kimi indirebiliyorum bir seviye? Yugoslavya bir seviye daha indi. Hala kâr ediyor musun? Düş, bir düşük seviyenle. Evet. Adam gibi adamlarda bugün Yugoslavya'yı görüyoruz. Macaristan'a bu arada bir tane daha fabrika dikebiliyorken hemen dikelim. Kendimize sonra fabrika dikeriz. Önce başkalarına dikelim. Dikiyoruz. Herkese dikiyoruz. Vallahi buna darbeyi patlatamayacağız. Şu Malta'dan puanları çekelim. Parayı son kez veriyorum. Alıyor musun? Veriyor musun? Gene reddet. Def. Sana o zaman yatırımla karşılık vereceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yatırımla ağzını burnunu dağıtacağım ben seni şimdi. Ülkede yatırım yapacak yer de yok arkadaş. Şunu yapalım bari. Bari bu kaldı yani, bir şey kalmadı. Neyse, bir sonraki bölümde büyük ihtimalle ben e, buradan Slovakya, Çekoslovakya ve Polonya'ya akacağız. Oralara fırlayacağız. Bu video zaten biraz karmaşık oldu. Bir on beş yirmi dakikası farklı kesilebilir, kırpılabilir, bölünebilir, biçilebilir. Tam net bir karar veremiyorum o konularda ne olacağı dahil. Ee, Slovenya'yı indiremedik. O kaldı Slovenya, bakayım. Yani üç yüz tane konvoy var da versem bir şey olmayacak ki. İkisini bir anekslemek istiyorum. Bakalım, belki beklersek ikisini bir aneksleme şansımız olabilir. Şöyle bir tur daha basalım. Birader para. Reject diyor hala ya. Improve Relation atalım. İlişki falan kassak. Neyse, bu, bu, bu öyle olmayacak gibi. Bu para kazanıyor değil mi? O güzel güzel. Bu, bu çok tanıdık bir adama benziyor ya. Bir oyuncu falan mıydı lan bu acaba? Neyse. Neyse. Ee, bu bölümde bu kadar diyelim efendim. Son kez buna bir daha para veriyorum. Bu senin kalıbına tüküreyim. Ee, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın diyorum ve hemen sizi geçiş ekrana götürüyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayalım. Bana desteğiniz çok önemli. Çok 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 ihtiyacım var. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.